Biraz önce bu Almanya'da pazar günü kurulan Flohmarkt dedikleri bir pazar var. Oradan bir kutu aldık. Böyle sürpriz kutusu. Böyle 35 euro 30 euro verdi. Adamlar diyor ki içinde ne olduğunu bilmiyoruz diyorlar. Böyle satıyorlar. Biz de aldık bakalım ne çıkacak diye. Bakalım ne çıkacak içinden. Açıyorum şimdi kutuyu. Bakalım sürpriz mi var yoksa sıkıntı mı var bakalım. İçinden şöyle bir kutu çıktı. Hı. Şöyle bir şey daha çıktı şimdi. Böyle bir şey daha çıktı. Bayağı bir şimdi 4-5 kutu var ya. İçinde ne olduğunu bilmiyorlar. Şöyle diyorlar. Bir şey daha çıktı. 4. Bu var 5. Bu var 6. Bu var 7. Bu var 8. Ha, bu da var 9. 9 parça bir şey çıktı içinden.
Amazon Paketangebot, bitteschön, bitteschön, bitteschön.
En ufağından başlıyorum şimdi. Bunların içindekilerin ne olduğunu kesin biliyorlar. Çünkü bunları kendileri bantlamışlar büyük ihtimalle bunları. Bilmiyoruz diye kandırıyorlar işte milleti. En ufağından başladık. Bu ne ya? Bu şöyle parçalar çıktı içinden. Şimdi bunu koyalım yere. Bu hiç açılmamış. Bunun içinde ne olduğunu bilmiyorlardır büyük ihtimalle. Açayım. Yapışkan daha kalkmamış. Bakalım burada ne var. Bunun içinde de aynı o sarı kağıttan çıktı. Evet. İki tane bıçak var böyle. Bu da bıçakların şey işte maket bıçağı galiba bunlar. Maket bıçağının bıçağı çıktı içinden. Böyle. Bu burada gitsin. Şimdi bu büyük kutuyu açayım. Bakalım burada ne var. Adam diyor ki ağırlığına göre diyor şey yapıyoruz diyor, fiyat belirliyoruz diyor. İçindekileri biz de bilmiyoruz diyor. Ne kadar doğru, ne kadar yalan Allah bilir. Bakıyoruz işte bu ne ya? Ne acaba? Vallahi arkadaşlar bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bilen varsa yazabilirsiniz yorumlara. Değişik bir şey çıktı içinden. Kesin bunun içinde de aynı şey var çünkü aynı kutuya benziyor.
Aynen. Aynısı var içinde. Bu ne acaba ya? Bu da bu çıktı. Aynısı. Bu neye bakın, böyle bir şey bu. Bilen varsa yazsın yorumlara. Ufak bir şey var. Şu ufak kutuyu açayım. Bu ne ya? Ben ne aldım? Bir makine aldım galiba. Makine çıktı galiba. Bu makinenin parçası galiba. Çünkü hepsinin içinde aynı isim yazıyor bunların. Şöyle bir şey çıktı bunun içinden de. Şu boşlarını şuraya alalım. Bu kutu da beyaz kutuya benziyor. Bunun bu büyüğü biraz da. Bakalım bunda ne var? Aha, çanta var lan burada. Oo, burada şey çıktı arkadaşlar. Böyle bir şey çıktı. Şöyle hepsi de var. Biraz işte düzü var, bir de yan kapalısı var. Bu fena değilmiş. Yani. Neyse şunu şöyle şöyle koyayım. Şunu açayım. Bu da demir var büyük ihtimalle. Bu ne? Allah Allah. Bu da hepsinin markası aynı. Büyük ihtimalle bu makine. Böyle bir şey çıktı burada da böyle. Şöyle çıktı. Kesin bu makine yani. Şimdi geldik şu büyük kutuya. Büyük kutuda ne var bakalım. Ha. Tornavida seti mi diyeceğim? Tornavida seti değil bu. Değişik bir set. Şöyle bir set çıktı içinden. Şöyle bir kafa var. Şöyle bir şey var. Oo, elim acıttı lan. Değişik bir şey çıktı içinden yani. Hiç de işimize yaramayacak şeyler çıktı ama son bir torba kaldı. Neymiş? Aynısından çıktı. Üçüncü oldu. Ne bu arkadaş bu ya? Burada 90 yazıyor, 45 diyor, 80, bu ölçme bir şey var. 3 tane çıktı bundan yani. Bunlar ne ki ya? 3 tane çıktı. Evet arkadaşlar, 30 euro verdik. 30 euronun karşılığı işte. Evet arkadaşlar, 30 euro verdik. 30 eurodan çıkan bunlar işte. Şu var, bu var. 3 tane bundan var. Ne olduğunu bilmiyorum ben. Bir de şunun içinde şöyle parçalar var. Bunlar var yani. 30 euro verdik. Çıkan şeyler bunlar. Kazıklandık mı yoksa kar mı ettik bilmiyorum yani. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda kendinizi belirtin. Hadi iyi günler.